Trump'ın dedesi genel evci.
Genel ev işletiyor değil mi?
Evet, adam aslında dedesi Alman. 16 yaşındayken Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ediyorlar ailesiyle beraber. New York'ta eniştesinin yanında berberlik yaparken o altına hücum dönemleri başlıyor. Hani bu vahşi kovboy filmlerindeki vahşi batı meseleleri. Altına hücum edenlerin peşine takılıyor. O vahşi batı denilen bölgede lokanta genel ev açıyor. Bu kovboy filmlerinde olur. Altta böyle bar, lokanta, aynı zamanda genel ev. Böyle bir yer işletiyor. Sonra yeteri kadar para kazandığını düşünüyor. Almanya'ya geri dönüyor. Ama Almanya'da asker kaçağı olduğu için, Amerikan vatandaşı da olduğu için o arada defol git bu ülkeden diyorlar. Sınır dışı ediyorlar. Tekrar Amerika'ya dönüyor. Bu sırada bir oğlu oluyor. Donald Trump'ın babası dünyaya geliyor. Donald Trump'ın babası babasından aldığı paralarla müteahhitliğe başlıyor ama adam ırkçı. Yani siyahlara karşı bir insan. İşte o meşhur Ku Klux Klan örgütü var. Irkçı, siyah düşmanı. O örgüte giriyor. Hatta o örgütte suç işlediği için hapse de giriyor. Ve müteahhitliği konusunda döneminde de ırkçılık yapmaya devam ediyor. Nasıl ediyor? New York'ta konutlar üretiyor ve ürettiği dairelerden siyahlara satmıyor. Adam ırkçı. Bu